Ali. Kalimero.
Kalimera Orço, Kalimera.
Ya ben sana ömrümün sonuna kadar Kalimero diyeceğim. Sen beni ömrümün sonuna kadar düzelteceksin. O yüzden boş ver gitsin be güzelim ha. Aşkımız da bir ömür boyu devam etsin.
Hala aşkımız diyor ya. Ya Orçuncum, biz de tam hayatta böyle bir şey ne kadar beğenmeyeceğimizden bahsediyorduk ki sen geldin.
Ha.
Ne kadar tesadüf değil mi?
Anlamadım. Gerçekten anlamadım. Ama bunu erkeksi vücuduma yapılmış bir iltifat olarak kabul ediyorum. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok var. Sağ ol. Ama ben buraya bir haber güvercini barışçılığında geldim. Senin yanında kendimi yarısı insan, yarısı at Yunan tanrısı gibi hissediyorum. İstersen hangi tarafımın at olduğunu sorma.
Tövbe tövbe ya. Orçun.
Yani şimdi sen böyle buradan kalksan, böyle bir uzasan, böyle bir gitsen. Yani bizim burada bir işimiz var çözmeye çalıştığımız. Lala.
Sana yüz vermiyor olmam Alice'le benim cinsel yaşantımı kıskanma lüksünü vermiyor şekerim. Ama düşündüm de bana bir alt duduş verirsen bütün fikirlerimden bir anda vazgeçebilirim. Ama versene bir alt duduş ver bana, bir alt duduş ver. Ver.
Kaşınma Orço, sana alt duduş malt duduş değil. Böyle insana ancak böyle tırnaklarımı veririm saçını başını yolmak için.
Alice'ciğim, canım sevgilim, sarışın kısrağım benim. Farkında mısın bilmiyorum ama son zamanlarda okulda bir düğün modasıdır almış başını gidiyor ya. İnsanlar çocuklarına aslan burcu yapabilmek için sıraya girmişler. Diyorum ki hazır bizim Murat'la Filiz, Songül'le de Hasan Paşa evleniyorken biz de düğünü aradan çıkarsak mı diyor.
Güldürme beni ya.
O zaman önce çocuğu yapalım, düğünü sonra aradan çıkarırız ha.
Orçucum, gökyüzüne böyle Alice yazsam bile seninle evlenmem ha.
Demek öyle diyorsun ha? Hmm. Ben de senin adını gökyüzüne yazmazsam sana da Alice demesinler. Aa bak bu kadar da büyük yemin ettim. Üç yemine bak. Hii.
Ya benden ne istiyorsun ya?
Sence?
Yani bu muhabbet saptı gidiyor. Ben gidiyorum, yürü. Yürü sen de gel. Salak şey.
Ah. Demek bu hafta Alice'i elde etmenin yolu gökyüzüne Alice yazmakmış. Ali!